Sağlam basasın, adama bakasın, öyle vurasın. Haydi maşallah. Kim vardır karşında? Kim vardır karşında?
Sen varsın Baltal.
Düşman vardır. Düşman vardır. Ne benim? Ne böyle kilim çırpar gibi vurursun? Bu pusatı eline aldın mı? Karşında sevdiğin varmış gibi şefkatli şefkatli bakmayacaksın. Öfkeyle bakacaksın. Öfkeyle bakacaksın. Kefereye vurur gibi vurasın. Kefereye vurur gibi vurasın. Haydin. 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 Ne edersin? Bırakırsın pusatı. Bundan kelli sana pusat yok ederim.
Sen ne?
Sus! Sen şimdi gidesin, kavurma yiyesin, bal yiyesin, pekmez içesin, kütük çekesin, taş taşıyasın. Ahanla bu kolları iki misli etmeden gelmeyesin. Haydin! Haydin! Haydin!
Ya kardeş ne dersin? Yazık ettin abi.
Kardeş ben onun iyiliği için dedim. Halini görmez misin? Yorgan döşek çekse çekse beş okka çeker. Bunun güçlenmesi lazımdır. Aş yemesi lazımdır. Kardeş kefere yarım ağzıyla bunu çiğ çiğ yer Allah.
Eyvallah kardeş.
Haydin! Haydin alplar! Kardeşler! Vasilius'un itlerine vurur gibi vurun! Kefereye vurur gibi vurun! Haydin! Haydi aslanlarım! Haydin bakayım! Haydin! Kefereye vurur gibi! Haydin! Hay maşallah!